Evet gençler, önce tavamızı koyuyoruz. Sonra zeytinyağını yüksek derecede ısıtıyoruz. Canavarına karşı. Alıyoruz. Vallahi büyük parçalar halinde bıçakla doğrayıp daha sonra zırhı alıyoruz. Neden robota koymuyoruz? Çünkü robot sebzenin içinde lezzeti var. Onun üzerine tutuyoruz. Üzerine bir şey.
İmkanlar ölçüsünde bu yarışmalara her yıl katılmaya gayret gösteriyoruz. Yine bu yılda 5-7 Şubat 2024 tarihlerinde Alanya'da yapılan Altın Kepçe Uluslararası Alanya Gastronomi Yarışması'nda öğrencilerimiz üstün başarı gösterdiler. Emek veren tüm idareci ve alan şefimize, öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Tabiri caizse tüm madalyaları toplayıp geldiler. Madalya derken zaten tamam altın madalya ve aynı zamanda ekip dalında da en iyi okul kategorisinde en iyi ekip seçilip kupamızı da aldılar.
Yarışma gayet iyi geçti bizim için. Yani 12 madalyayla döndük. İşte makarna alanında, restoran tatlı tabağı alanında, ana yemek alanında ve en iyi lise alanında orada yarışmalar yaptık ve hepsinden altın madalya olarak çıktık. En son en iyi lise dalında da kupa alarak uluslararası alanda birinci oldu okulumuz. Ama 12 öğrencimiz yarışmaya katıldı. O 4 öğrenci de gelecek seneye hazırlık olsun diye, onlar da görsünler, ortamı görsünler diye onları da önden götürdük. Onlar için de faydalı bir deneyim oldu.
İşte başlangıç, ana yemek ve tatlı tabağı çıkarttık. Başlangıç ben Pasifik çıkarttım. İşte hem deniz, okyanustan gelen bir isim hem de deniz ürünlerini katmak istedim. İşte karides, kalamar gibi. Altın madalya aldık. Güzel bir başarı elde ettik yani güzel bir puan çıkarttık. Yemeklerimiz çok lezzetliydi, şeflerimiz tarafından çok beğenildi, tarif istendi. Yani güzeldi bizim için, çok zevkli ve onur verici bir durumdu.
Yarışma öncesinde bayağı hazırlandık. Hazır bir şekilde gittik.
Yarışma süreci genel olarak güzel geçti. Biraz heyecan oldu tabii ama yine de güzel şeyler çıkardık. Ben makarna kategorisinde altın madalya aldım. Diğer arkadaşlarım başka kategorilerde seçtiler. Ekip oldu, işte kuzu yemekleri falan başka kategorilerde seçtiler.